Devam.
Son dakika. İtalya'da bir felaket yaşandı.
Ne diyor ya?
안녕하십니까. 이탈리아에서 들어온 지각이 폭발해 공중으로 떠오른 사건이 발생했습니다.
Sta galleggiando a 300 metri da terra.
Uzmanlar radyanitten şüpheleniyor.
Radyanit güç programıyla dünyanın enerji üretiminin 3/4'ünden fazlasını karşılayan Kingdom, felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti.
Olay yerindeki kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların bildiklerini paylaşması isteniyor.
Tebrikler. Sonunda gelebildiniz.
Çatışma sinyalleri alıyorum.
Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Minecraft falan çıkıyor. Ne oluyor ya?
Gelebildiniz.
Çatışma sinyalleri alıyorum. Spike'ı buldun mu?
Evet buldum.
Tövbe yarabbim. Bak. Ali ile Ferit geliyor yanıma. Ali ile Ferit. <laughs>
Uzaklaşma. Her şeye hazır ol.
Ben doğuştan hazırım.
Bu taraftan.
Hey, şuna bak.
Ortamdaki radyaniti topluyor. Nasıl durduracağız?
Uğraşıyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Isı sinyalini güçlendirmek
Map'te o kadar büyük değil lan orası.
için radyozu gerekli.
Ben hallederim.
Phoenix dur!
Baba işte bak, anlattığım şey bu benim arkadaşlar. Anlattığım şey bu. Bizim bu oyunu böyle oynamamız lazım ya. Ya bu ne amına koyayım, saniyede B'ye giriyorlar şeye bak, taretimi kırdı. Orada bir muhabbet ediyoruz. Replikler var, anladın mı? Bu oyuna bir giriyoruz. Herkes bir round alma derdinde. Bir 1-0 olsun, 2-3 olsun, 13'e bir şey bitsin. Ne gerek var ya? Vallahi bunu ben de böyle oynarım işte. Valo RP baba. Tabii ki de oğlum. FPS 1 ve RP oyunu bu oyun ya. E bak makara niye burada böyle? Bu Riot'un orijinal yayınladığı video bu. Allah Allah. Bizde geliyor ta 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 5 kişi aynı anda giriyor. O oradan vuruyor, bu buradan. Bir sakin ya. Bir sakin ya. Lan ne güzel muhabbetini makarasını yapıyor adamlar. Biz de bir iki sohbetleşelim bir ya.
Böyle havaya mavaya sık 2-3 tane. Şu anlara izin ver bir şey olsun yani, heyecan olsun, anladın mı? Tak one tap PS. Ebeğin ama yani. Affedersin.
Eller yukarı.
Ha? Meğersem bak şimdi. Öyle olacak değil mi?
<laughs> Yüzünün halini görsen.
Heh. Ali yine güzel yansıtmışlar bak. Ali bu baba elinde pompalı dibinde adam vuramaz. Bu Ali. Bu okey. Bu okey işte. Elinde Baki. Hiç 5000 6000 gaymesi olsun yine Baki. Anladın mı? Bu tamam, burası okey yani.
Ne oluyor ya?
Hadi.
Ben de aynıyım bak. Tık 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 bir şeylerle oynuyorum işte. Hep böyleyim.
Güç kaynağı bulabildin mi?
Burada.
E başlasana o zaman.
Bak Ferit yine kızdı, gördün mü? E başlasın o da. Abi dur bir makara dedik ya bak. Duramıyor adam. Kompetitif adam ya bak, duramadı yine bak.
Of ya! Gücü yetmiyor.
Aşırı ısıtılması gerekiyor.
Ver bakayım.
Bak. Patlamaz. Patlamaz. Patlamaz oğlum.
Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum.
Harbi mi? O zaman bir dahakine bize de söyle bir zahmet.
Bak. Mal gibi kaldım yine, gördünüz mü? Yine koydu lafı. Durdum öyle.
Bölge güvende. Eve dönüyoruz.
Bizim ihtiyar mı o? Söyle, bu sefer cevap istiyorum.
Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte.
Phoenix ufak bir yüzleşme yaşadı da.
Neden bize benziyorlar ve radyanitimizi neden istiyorlar?
Brimstone'la konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi.
Ben Killjoy'um aynen. Aha.
Hey, sorunumuz var.
Yok ya. İşi batıran sensin.
Hadi be Jet. Senin işin kolaydı tabii. Artık koca ekipler gönderiyorlar.
Biz de öyle yapacağız.
Ero. Oy. Bu sahnede bir şey var, bakalım anlayabilecek misin mi? Hangi sahnede lan?
Gönderiyorlar.
Biz de öyle yapacağız.
Evrenin bir yansımasını yaptı. Anladın mı? Hani Flash'ta hatırla. Şimdi bak spoiler vereceğim ben. Anladınız mı? Oy. Arkada mı bir şey var? Yeni hero. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun yeni hero Braum. Braum yeni hero. Bak kalkanın şurasındaki şeyi bu. Sakallar bıyık şuradan. Kafa kel. Doğru mu? <clears throat> Transfer mi var? Oradan Vassaskeron arenasından buraya mı geçiyor? <laughs> Solda da mı var? Soldakini çıkartamadım ya. Cassandra değil, neydi ya? Cassandra değil, Lisa Kassadin, Kassadin, Kassadin. Kassadin oğlum, Kassadin. Kassadin. Şuradaki Kassadin, şuradaki bak karanlıklardan ha. Anladın mı? Şurada bak, şurada bak. Şuradan şey bir bak, Braum'u da göstereyim şuradan. Braum. Bak. Bak yüzü bura. Şu kalkanın şeyi şurası. Koymuş şöyle yan. Anladın mı? Bak kafa kel. Burada o kaş şuradan bıyık bak. Bıyıkları görüyorsun şuradan. Oğlum gerçek diyor. Vallahi çözdüm herhalde. Ne anlatıyorsun mu? E tam siz görürsünüz yarın bir gün. Şimdi bunu çözdüm diye de sırrı kaçtı diye yayınlamazlarsa da gelip bana laf etmeyin ha. Sakın yeni gelip bana bir şey demeyin. Bu mesela o şey de Braum da biraz böyle Türk'e benziyor, tamam mı? Burada öyle bir şey var burada.